Hı hı.
Tamam. Hemen şimdi atıyorum ben.
Kahrolsun hakların katili A B D emperyalizmi!
Kahrolsun hakların katili A B D emperyalizmi! Kahrolsun hakların katili A B D emperyalizmi!
Yaşasın hakların kardeşliği!
Yaşasın hakların kardeşliği! Yaşasın hakların kardeşliği!
Gün gelecek, devran dönecek, A B D halklara hesap verecek!
Gün gelecek, devran dönecek, A B D halklara hesap verecek! Gün gelecek, devran dönecek, A B D halklara hesap verecek!
Kahrolsun A B D, A B emperyalizmi!
Kahrolsun A B D, A B emperyalizmi! Kahrolsun A B D, A B emperyalizmi!
Katil A B D ülkemizden defol!
Katil A B D ülkemizden defol! Katil A B D ülkemizden defol!
Yankee go home!
Böyle hızlı yüzeysel bir arama yapalım.
Yankee go home! Yankee go home!
Tamam, tamam, problem yok. Tamam, tamam, hızlı devam, devam, devam.
Göz araması, göz araması. Arkadaşlar
Göz araması.
Hoş, hoş Amerika! Kuş, kuş Amerika!
Hoş, hoş Amerika! Kuş, kuş Amerika!
Amerika! Kuş, kuş Amerika!
Şey,
Katil A B D ülkemizden defol! Katil A B D ülkemizden defol! Katil A B D ülkemizden defol!
Kahrolsun hakların katili A B D emperyalizmi!
Kahrolsun hakların katili A B D emperyalizmi! Kahrolsun hakların katili A B D emperyalizmi!
Katil A B D Orta Doğu'dan defol!
Katil A B D Orta Doğu'dan defol! Katil A B D Orta Doğu'dan defol!
Hoş, hoş Amerika! Kuş, kuş Amerika! Hoş, hoş
Amerika! Kuş, kuş Amerika! Hoş, hoş Amerika! Kuş, kuş Amerika!
Arkaya geçelim arkadaşlar. Pankartın
Mesafeyi koruyarak arkadaşlar.
Biraz daha eğilin o zaman. Biraz daha eğilin arkadaşlar. Mesafeyi bozmayalım. Emrah böyle geçin arkadaşlar.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Önünüzde olan arkadaşlar öne doğru gelirse, önünüzde olan arkadaşlar öne doğru gelirse.
Temiz olan arkadaşlar. Öne doğru.
Kahrolsun hakların katili A B D emperyalizmi!
Kahrolsun halkların katili A B D emperyalizmi! Kahrolsun halkların katili A B D emperyalizmi!
Kahrolsun A B D A B emperyalizmi!
Kahrolsun A B D A B emperyalizmi! Kahrolsun A B D A B emperyalizmi! Değerli basın emekçileri, tüm dünyayı kana, gözyaşına, acıya dolayan, bulayan kanlı zalim A B D emperyalizmi, tüm mazlum ülkelerin yeraltı, yerüstü kaynaklarını almak için işgaller yapan, katliamlar yapan ve yine kendi ülkesinde de kendi halkına zulüm eden A B D emperyalizminin polisi en son bildiğimiz gibi George Floyd'un gırtlağa basarak nefessiz kalmasını, öldürülmesini sağladı. Konuyla ilgili basın açıklamasını yapmak için İstanbul İl Başkanımız Avukat Pınar Akpınar'a söz bırakıyorum.
Katil A B D ülkemizden defol!
Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, A B D emperyalist haydutları kendi halklarına da tüm dünya halklarına da düşmandırlar. Lütfen nefes alamıyorum, beni öldürmeyin. Saniyesi saniyesine izledi tüm dünya vahşeti. İnsanlığını terk diyar eylemiş polis o kadar rahat ki elleri cebinde siyahi George Floyd'u yere yatırmış, şah damarına ayak dirseğini dayamış, nefessiz bırakıyor. Bu şekilde, bu rahatlıkta öldürünceye kadar tutuyor. Gözünü kan bürümüş ırkçı polisler ne gelip geçenlerin ne de inleyen George Floyd'un feryadına kulak veriyorlar.
George Floyd can çekişiyor, yalvarıyor. Yaşamak için lütfen diyor, lütfen nefes alamıyorum diyor. Ama dinlemedi George Floyd'un bu feryadını insanlıktan çıkmış A B D polisi. Oysa hangi yürek dayanır neredeyse yalvaran bu feryada? Son anlarında annesini anne, anne diyerek çağıran bu sese hangi vicdansız tıkayabilir kulaklarını? Ne diyor kahraman gerilla Che? Dünyanın neresinde olursa olsun haksız yere birisinin suratına atılan tokadı kendi suratında hissetmeyen kişinin insanlığından şüphe ederim.
Katil A B D Orta Doğu'dan defol.
Bu vicdansızlığa karşı gözlerinden yaşlar süzülmeyen, içi burkulmayan ve bir kez daha A B D emperyalistlerine karşı kini bilenmeyenin insanlığından şüphe ederiz. İnsan soyunun en büyük düşmanı A B D emperyalistleri, kendi soysuz, zalim kanser düzenlerinin bekçilerinde ne vicdan bırakmış, ne ahlak, ne de insani bir değer. Tüm dünyaya kanser düzenlerini metastaz yaptıran A B D emperyalistleri, dünyanın her yerinde olduğu gibi Amerika'da da ırkçılığı besliyor. Farklı etnik kökenlere sahip halkları birbirine düşürerek, birbirine düşman ederek egemenliğini sürdürüyor. Ve bir kez daha bizim yıllardır umutsuzluğun panzehiri olarak dile getirdiğimiz, özellikle gericilik rüzgarlarının alabildiğine sert estiği günlerde durmadan, bıkmadan tekrarladığımız sözümüz Amerikan halkları nezdinde doğrulanmış oldu. İnsan isyan huyludur. İnsanlık sür git hayvan yerine konamaz. Eninde sonunda yapılan haksızlığa, zulme isyan eder. A B D halkları bu kadarına artık dayanamadı. Nasıl bizim şanlı Gezi isyanımızda A K P'gillerin ağaç katliamı bardağı taşıran son damla olup o damla Türkiye tarihinin gördüğü en büyük halk hareketine dönüşüp sel olup düzenin bekçilerine korku saldıysa George Floyd'un canavarca katliamı A B D halklarını harekete geçirdi. Neredeyse bütün Amerika'ya yayıldı protestolar. Ne sokağa çıkma yasakları, ne Covid on dokuz durduramadı, ne de orantısız zalim polis terörü durduramıyor. Artık
Amerika, Amerika halkları yalnız değildir. Amerika halkları yalnız değildir.
Halkın bu haklı isyanına karşı alınan önlemler ise bize hiç yabancı değil. A B D tarafından halka karşı uyguladıkları orantısız güç, kanlı zalim A B D tarafından iktidarlara taşınan işbirlikçi versiyonlarının bu halk düşmanı tahrikleri de tak, e, taktikleri de kimlerden aldığını ortaya çıkardı. Bir tarafta Amerika halkları tarihin en büyük ayaklanmalarından birine imza atarken, diğer tarafta faşist bunak Trump korkakça girdiği sığınağından halkı tehdit etmekten geri durmuyordu. İşte ayaklanmanın başladığı günlerden bazı haberler. Donald Trump, siyah Amerikalı George Floyd'un polis tarafından gözaltına alınırken öldürülmesini protesto için dün gece Beyaz Saray önünde gösteri yapanları da sert biçimde uyardı. Trump, Twitter üzerinden paylaştığı mesajda protestocular için Beyaz Saray'ın çitlerini açsalardı hayatımda gördüğüm en saldırgan köpeklerle ve en uğursuz silahlarla karşılaşacaklardı ifadesini kullandı. Trump ayrıca destekçilerini cumartesi akşamı Beyaz Saray önünde toplanarak karşı gösteri düzenlemeye çağırdığı şeklinde yorumlanabilecek bir ifade de kullandı. Mesajında Amerika'yı yeniden harika yap anlamına gelen Make America Great Again sloganına atıfta bulunan Trump büyük harflerle bu gece anladığım kadarıyla Beyaz Saray'da MAGA gecesi diye yazdı.
Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home!
Yankee, go home!
İşte bu tehditler de sindiremedi, korkutamadı ayaklanan kitleyi. Gösteriler gün geçtikçe büyüdü ve yayıldı. Halkın bu haklı tepkisini aşağılamaya, küçültmeye, provokete, provoke etmeye yönelik aşağılık çabalarına sanatçı Mahsun Kırmızıgül dayanamadı. Tepkisini de kilisede şarap da içmişler mi diyerek dile getirdi. Malum şanlı Gezi isyanımızda da gençlerimiz camide bira içmekle suçlanmışlardı. Demek ki kanlı zalimin halkların başına bela ettiği zalimlere öğrettiği, daha doğrusu zorunlu kıldığı yöntemler hiç mi hiç değişmiyor. Bizdeki versiyonundan biliyoruz biz bu yöntemleri. Şanlı Gezi isyanımızı da orantısız polis gücü kullanarak bastırmadılar mı? Halkın haklı isyanını gözden düşürmek için bu isyanımızı örgütleyen güç olarak yıllardır kendilerinin işbirliği yaptıkları FETÖ'yü ortaklıkları bozulunca ortaya sürmediler mi? Gezi şehitlerini suçlu, şehitlerimizi katledenleri mağdur ilan etmediler mi? Ve artık insanlıktan çıkmışlıkta son nokta olarak on dört yaşında katledilen Berkin'in annesini meczuplarına yuhalatmadılar mı?
Ölmek üzere olan bir insanın son sözleri olan anne, anne feryadını duymama vicdansızlığı. Demek ki A B D emperyalistleri tarafından tüm dünyanın zulmedenlerine ve kanser düzenlerinin bekçilerine ihraç edilen bir zalimlikmiş.
Gün gelecek, devran dönecek, A B D halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. A B D halklara hesap verecek.
Evet, bu olay bir vahşettir. Halkların tepkisi de son derece haklıdır ve meşrudur. Halkın bu isyanı önemlidir. Beyaz Saray'ın tarihinde bir ilk olarak eylem alanına çevrilmiş olması, taşlanmış olması, korkudan dünyanın en büyük güçlü liderinin yeraltı barınaklarına bir fare gibi sığınması önemlidir. Bu isyan Amerikan halklarının en azından kendi gücünü gö- görmesi, bir araya geldiğinde de yenilmez, aşılmaz güç olarak gördüklerinin aslında birer kağıttan kaplan olduklarını görmeleri açısından önemlidir. Halkın Kurtuluş Partisi olarak ayaklanmanın başında yaptığımız açıklamada belirttiğimiz öngörümüz doğrulanmıştır. Günlerce süren eylemlerden, çatışmalardan sonra isyan kendine özgü niteliği gereği yavaş yavaş sönümlenme aşamasına gelmiştir. Nihayetinde bu ayaklanmanın nasıl sonuçlanacağı belliydi. Birkaç polis göstermelik olarak cezalandırılacak, A B D emperyalizminin birbirlerinden asla farklı olmayan, halktan kopuk cumhuriyetçi ve demokrat temsilcileri kayıkçı dövüşü yapacak, halk yavaş yavaş sokaklardan çekilecek ve isyan yavaş yavaş sönümlenecekti. Sonra hiç ara vermeden ve hız kesmeden Amerika'da ve dünyada yağmaya, katliama devam edecekti baş haydut A B D emperyalistleri. Çünkü A B D halkının bu isyanını gerçek Marksist-Leninistler örgütlemiyordu. Marksist-Leninist bir parti tarafından güdülmüyordu bu isyan. Ama bu hep böyle sürecek değil. Eninde sonunda A B D'de de böyle bir devrimci parti kurulacak. İşte o zaman gerçek devrimcilerin önderliğinde örgütlenecek isyanlar için bu isyanlar birer ön hazırlıktır.
Kahrolsun A B D, A B emperyalizmi! Kahrolsun A B D, A B emperyalizmi!
Kahrolsun A B D, A B emperyalizmi!
Amerikan halklarının şunu da görmesi çok önemlidir. Kendilerinin yaşadıkları bu vahşeti kendi emperyalist ana vatanları dünya halklarına, dünyanın neredeyse bütün bölgelerinde, günümüzde özellikle Orta Doğu'da her saniye, her an yaşatıyor. A B D tarihi katliamlar, soykırımlar, dünya halklarının yağmalanması üzerine kuruludur. Şu anda bile A B D, A B D halkının özgürlük götürüyoruz diye kandırıldığı Irak'ta, Suriye'de, Libya'da, Afganistan'da, Afganistan'da, Küba Guanta-, Guantanamo'da insanlar A B D conileri tarafından nefessiz bırakılarak öldürülüyor, işkencelere uğratılıyor, kadınların ırzına geçiliyor.
Kahrolsun halkların katili A B D emperyalizmi!
Kahrolsun halkların katili A B D emperyalizmi! Kahrolsun halkların katili A B D emperyalizmi!
Evet, artık A B D halkları dünyanın diğer ucundaki kendi anavatanları tarafından boğazlarına çökülerek öldürülen insanların nefes alması için de ayaklanmalı. Bilmeliler ki dünyanın diğer ucundaki insanlara kapış-, karşı yapılan haksızlığa karşı susmak kendilerini de suç ortağı yapar. Bilmeliler ki sadece siyahların yaşamı değil, tüm dünya halklarının yaşamı önemlidir. A B D halkı şunu da bilincine çıkarmalıdır. A B D halkının gerçek özgürlüğe kavuşabilmesi, A B D emperyalist haydudunun dünya halklarını yağmalamasının sona ermesine bağlıdır. Bu nedenle her fırsatta A B D halkları mazlum dünya halklarının yanında olmalı, onlara karşı yapılan her türlü haksızlığı yüreklerinin derinlerinde duyabilmelidirler. Sözlerimizi sosyal medyada en çok izlenen videolardan biri olan aktivist Tamika Mallory'nin Minneapolis'te protestoculara hitaben devlet güçlerine ve polise yönelik yaptığı ajitatif konuşması ile sonlandıralım. Bu tüm ülkede gerçekleşen koordineli bir eylemdir. Olağanüstü haldeyiz. Siyahlar olağanüstü halde ölüyorlar. Bu duruma münferit bir olaymış gibi bakamayız. Binaların yanması sadece kardeşimiz George Floyd için değil. Yanıyorlar. Çünkü Minnesota halkı New York'taki, Kaliforniya'daki, Memphis'teki, tüm ülkedeki insanlara şunu anlatmaya çalışıyor. Yeter artık. Amerikan yönetimi, kurumları ve gücü elinde tutan herkesin halkımıza acı çektiren ruh hastalığından biz sorumlu değiliz.
Eğer bir süpermarket olan Target'ı yaktılarsa umurumda değil. Target bizimle birlikte sokakta olup haklarımızı savunmalıydı. Otomobil yedek parça perakendicisi, perakendicisi AutoZone Philando Castile arabasında vurulduğunda neredeydi? Neredeydiler? Eğer siz insanların savunmasına gelmiyorsanız gençler ve diğer insanlar sizin para ödediğiniz kişilerce hüsrana uğratılıp kışkırtılırken bize meydan okumayın.
Kahrolsun A B D A B emperyalizmi!
Kahrolsun A B D A B emperyalizmi! Kahrolsun A B D A B emperyalizmi!
Gençler bu duruma yanıt veriyor. Öfkeliler. Bunu durdurmanın kolay bir yolu var. Polisleri tutuklayın. Polisleri cezalandırın. Bazılarını değil, hepsini. Sadece Minneapolis'te olanları değil, halkımızın öldürüldüğü Amerika'nın tüm şehirlerindeki polisleri cezalandırın. Onları her yerde cezalandırın. Son sözümüz budur. Görevinizi yapın. Bu ülkenin herkes için özgür topraklar olması gerektiğini savunduğunuz şeyi yapın. Siyahlar için özgür bir yer olmadı ve artık yorulduk. Bize yağmalamadan bahsetmeyin. Yağmacı sizlersiniz. Amerika siyahi halkı yağmaladı. Amerika buraya ilk geldiğinde Amerikan yerlilerini yağmaladı. O nedenle yağma sizin işiniz. Biz sizden öğrendik. Biz şiddeti sizden öğrendik. Şiddet bizim sizden öğrendiğimiz şey. Eğer bizim daha iyi olmamızı bekliyorsanız lanet olsun. Önce siz iyi davranın. Halkın Kurtuluş Partisi olarak A B D halklarının kendi iktidarlarına karşı mücadelesini bir kez daha selamlıyoruz. Zafer direnen dünya halklarının olacaktır.
Yaşasın halkların kardeşliği!
Evet.
Davamız halkların kurtuluş davasıdır.
Tüm dünya halkları gerçek anlamda özgürlüğe ulaşacağı güne kadar Halkın Kurtuluş Partisi'nin mücadelesi devam edecektir. Ve tüm dünya halkları eninde sonunda gerçek Sonuçta verecektir. Şimdi bu katliamı protesto etmek için siyah çelengimizi A B D Büyükelçiliğine bırakacağız.
Kahrolsun A B D, A B emperyalizmi!
Kahrolsun A B D, A B emperyalizmi! Kahrolsun A B D,
A B emperyalizmi! Katil A B D halklara hesap verecek!
Katil A B D halklara hesap verecek!
Katil A B D halklara hesap verecek!
Hey Amerika emperyalistleri! Hey A B emperyalistleri! Bu vatan topraklarından sizleri def edeceğiz. Orta Doğu'dan defolacaksınız. Dünyadan defolacaksınız. Amerikan işçi sınıfı ve halkları sizin düzeninizi ülkelerinde yıkacaklar. Dünya halklarının önünde diz çökeceksiniz, yıkılacaksınız, yok olacaksınız. Dünyada insana yaraşır dünya halklarının kardeşçe yaşadığı düzen kurulacaktır, kurulacaktır. Bu dünyadan kökünüz kazınacak, ilelebet kazınacak. Yaşasın dünya halklarının kardeşliği, yaşasın Amerikan işçi sınıfı, yaşasın Amerika halkı. Ülkemizde de er geç İkinci Kurtuluş Savaşı zaferle sonuçlanacak. Demokratik halk iktidarı kurulacak. Bu şerefsiz çakal A B D emperyalistleri, A B D emperyalistleri defolup gidecekler, yok olacaklar. Sağ olun, var olun.
Hoş, hoş! Amerika! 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 Hoş, hoş! Amerika!
O Alçak Trump'ın nezdinde protesto etmek için bu çelengi buraya bıraktık. Eylemimiz de burada sona ermiştir.
Faşist Trump! Faşist Trump! Faşist Trump! Yankee! Go home! Yankee! Go home! Yankee!
Go home!
Yankee! Go home!
Evet arkadaşlar, basın açıklamamız, eylemimiz burada e, sona erdi. Toparlanıyoruz.